Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte altı bin kupadayız gördüğünüz gibi yan hesabımda. Bakalım kupa kasabilecek miyiz? <laughs> Kaşınıyorum herhalde ben. Bu arada şeyi göstermek istedim. Kraliyet devi görünüşü değişmiş. Bence güzel olmuş. Burada da değişmiş sanırım. Neyse, destemi alayım. Ee, otuz beş bin altın olunca Mega Dal kavuğu basarız. altı bin kupadayız. Büyük ihtimalle max rakipler gelecek. Umarım tilt olmayız. on iki level geldi rakip. Evet, leveller beklediğimiz gibi. Bildiğimiz gibi. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Abone sizin sayenizde gelişiyor. Ben kendi kendime geliştiremiyorum orayı. Ve beleş zaten. Bu arada köprü spam geldi. Sıkıntı. Hem leveller fark var hem de köprü spam. Neyse ki atıcıdan dolayı biraz olsun karlıyız. Çünkü max. <laughs> Boys. Ama kule gördüğünüz gibi fark ediyor ya. Direkt atak yapacağım şimdi. Büyülü okçu at. Destemi biliyor herhalde. Pekka atacaktır. Yani mantıklı olan da bu. Ah ah ah. Erken karar versem çok güzel olacaktı. Çarpmayı kullandı lan. Abi orada erken karar verebilsem var ya. Harbiden çok süper olacaktı ama neyse yine iyiyiz. Çünkü çarpmasını kullandı. Lütfen erit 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 erit. Çok güzel ya. Uf. Hele bir vursaydı var ya, sıçmıştık. <laughs> Çok iyi. Tamam dur. Ulan yenecek, yeneceğiz herhalde. Yeneceğim be, inandım. Abi levellerim de düşük ya. Harbi bak, Valkür'le Mega önemli kartlar ve levelleri düşük onların. Hayaleti okçularla savunacağım. Ee, Haydut'u Valkür'le ee, diyeceğim de Valkür atasım geldi çünkü atağa kalkmak istiyordum ve kalkamayacağız. Tamam, okçuları Haydut'la sav- ya ne diyorum ya? Haydut'u okçularla savunuruz diyeceğim de şu an işler ters gidiyor. Atıcı vur bir tane daha bir okçuya uğraştın bizi babuş. Vurmadı tabii ki. Ama çok güzel savundum ya. Helal be bana. Adam koç binicisini atsaydı. Ya koç binicisi deyip duruyorum. Koç başını. Karıştırıyorum onları. Sıkıntıya girebilirdik ki attı. Ama yanlış zaman. <laughs> Boys. Şöyle atıcı canı dursun.
Tamam, başka bir şey atmayacağım. Atarsam geri dönüşü <laughs> sıkıntılı. Çarpması duruyor. Evet, level farkı gördüğünüz üzere böyle. Level farkı böyle işte durdurulmaz yapıyor rakibi. Ne yaparsan yap durmuyor. Neyse. Yine de bir ümitlenmiştim ya. Ağlayacağım şimdi. Her şeyi max maşallah. Beynine tükürdüğümüz salağa. Bizim korumalar düşükmüş. Hiç bakmaya gerek yok. Yeni savaşa girelim o zaman, ne yapalım? Z Profiterol. <laughs> Profiterol böyle mi yazılıyor? Bilmiyorum ki. Ya abi ne olursa olsun on dört level görünce bir insan var ya, mutsuz oluyor harbiden. Çünkü ne yaparsa yapsın durmayacağını biliyor rakibin. Minyon sürülü deste mi acaba? Değil. Kim bilir nasıl bir destesi var, anlamadım ya. Göreceğiz artık. Fıçı var mı acaba? Enerjim bitti yine ya. Sabah kalktım, daha kahvaltı yapmadım. Saat on ikiyi kırk altı geçiyor. Cuma günü bu arada bugün. Cumanız mübarek olsun. Bir atak yapalım. Yakaladık. Hadi oğlum. Ah be Valkür, ölmesem var ya. Ah be Valkür, ah. Abi prenses atıyor, ok atıyor, her şey attı. İksiri şu an sıfır olması lazım. Umarım öyledir. Vuracak ya. Harbi şaka gibi ya. Sırf max olduğu için gelip vurdu ya. Bir şey demiyorum. Hasar olarak da önde gördüğünüz gibi. O kadar atak yaptık, vurduk o kadar hasar ama yine gerideyiz. Adamın Kral Kulesi seviyesi on dörtmüş. Of, anlaşıldı. Az siktir be. <laughs> Gitti o da kuleye ya. Hala çözemedim nereden atacağımı ki. Gittim yanlış yerden attım atıcıyı. Abi çok büyük sıkıntı ya. Kuleye vur lan bir tane. Az siktir. Bu destede de çarpma yoktur herhalde ya. Cık, yoktur yoktur. <clears throat> Şu iskeletleri öldürün artık şerefsizleri. Çok güzel bir ok. Aynen. Sadece ok olması lazım rakibin. Lütfen öyle olsun. Rakibi yenebilirim çünkü atak kartı yok salağın. Yani bunlara niye salak diyorum? Çünkü hak ediyorlar.
Para yatırmakla oyuncu olunmuyor babuş. Biraz bilek olacak. Mega tek atamıyor. <laughs> Tamam, normal. Çok güzel ateş ruhuna vurdu atıcı. Bu sayede Mega biraz olsun çalışmış oldu. Bir tane vur. Kuleye vur lan. Çok güzel. Bir tane daha vurur. Oh, yeah. Güzel. Evet, çok güzel bir hamle geldi rakibimizden. Ee, iksirleri kullanıyor orada. Beleş onlar da. Şu an Pekka atamaz. Atarsa da atsın. Ah be aga. Felaketim var, sakin. Sıçtığım gibi hissediyorum ama. Yani şey anlamında. <laughs> Çok kötü bir cümle oldu. Biraz sakin oynayacağım. Çünkü sol tarafa gördüğünüz gibi oduncu ne biçim hasar verdi. Her şeyin max olmasının avantajı rakibin. Ya söylemekten bıktım ama harbiden ya çok büyük. Aha yakaladık. Ananı satayım. Onu fail atmasam alacağım diyecektim de. Aldık. İyi ki aldık var ya. İşte öyle hata yapılmaz orada. Son hamle. Doğru at ve kazan. Bu kadar basit. Az daha gidiyorduk ya. Harbi korktum. Hemen girdim. altı binden düşüp de bitirmeyelim videoyu lütfen ya. Hadi oğlum. Yine max geldi. altı bin kupa yüksek herhalde ya. Hani idare eder bir seviye. <laughs> Hay beyninize tüküreyim. Böyle eğlendiriyorsunuz sadece. Başka bir şey değil. Ay, Elit Barbar da atsana lütfen. Ay zehir attı. Hani biraz olsun acıdı bana ya. Çok teşekkürler kankam. Ölmüyor ki anasını satayım, ölmüyor. Çok iyi. Tamam. Kuleyi vermedik çünkü adam mal. Oynayamıyor çünkü. Yandan kalp yollayan biri var. Of. Elit barbarını kullan artık, hadi bekliyorum. Yola bana. Ee, <laughs> ya ya ya. Adamlar neyse ki noob ya, yemin ediyorum. Yeneceğimi düşünüyorum şu anda. Çünkü neden? Noob. Noob. Aman abi. Aman abi. Canım abi. Oo güzel, tamam. Abi onlar ne biçim vuruyor ya. Onlar bile çok vuruyor. O bücürükler bile çok vuruyor. Kaç vurdular şimdi onlar? beş yüz vurdular sanırım.
Ok atacağım. Kuleye vurursan iki üç tane çok süper olur. Vurdurur mu hiç şerefsiz? Onu yani aklı getiriyor, helal olsun. Oh no, oh no, oh no, oh no. O okçular lazımdı ya. Bir de kuleye de vuracak. Git her yere vur anasını sattığımın şerefsizi. Abi ağzını kırdımın leveline sıçayım. Level farkına bak ya. Noob ya. Noob noob. Bunlar var ya. Şurada yanında olacak, böyle patlatıp döveceksin ya. Puşt. Niye noob? Oyunda dövebilir o seni anca. Gel bir de burada dövsene şeref. Abi şu iksiri de az veriyor ya. Çıldıracağım, bu iksir goleminin içine sıçmışlar ya. Bunu nasıl meta olmadı ben onu çözemedim ha. Meta olması gereken bir karttı ya. Harbiden meta olması gerekiyor. Oku var! Şerefsiz ya. Harbi şerefsiz ya. Tarzınız yani neyse, küfür etmeyeceğim. Bir şey demeyeceğim ya. Moral bozmaya gerek yok bu şerefsizleri. Yapacak bir şey yok buna insanın. Bir maç daha giresim geliyor. Bak kaşınıyorum. Kaşınalım. Katar Hindu. Aslında üç maç atarım da normalde. Nedense son videolarda dört maç atıyorum herhalde ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Allah. Gözümü kapattım anlık. Kapatmamak gerekiyor işte. Ya vurmaz herhalde. O kadar da değil ya. Kulenin leveli on bir de yani. Atıcımız on dört. Bir zahmet olmazsa vurdurma. Bu nasıl saç lan? Aynadan saçıma bakıyorum şu an. <laughs> Az siktir be. <laughs> Felaket yok elimizde. Süpersin oyun. Şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Siz de biliyorsunuz zaten. De. <laughs> Eee, kuleyi vermedik de birici atar mı atar. Buna felaket atmalıyım. Atacağım yani. İki vuruş atar sanırım. Kuleden dolayı. Ha abi max olmayan biri gelsin lütfen ya, yeter ama küfür edeceğim şimdi, neyse. <clears throat> Ulan şerefsiz, onu benim yapmam lazım. Neyin kafasını yaşıyorsun? Ne ne? Bu değildi ya. Ana hesabımdayım sandım. Burada düşünme işareti vardı sanırım. Binicisi. Uf. Yoruldum yemin ediyorum. Önüne bir de pek ay elinde olsa atarmış. Atmadı, elindeydi de. Mal. Atsa işimden geçecek işte. Şimdi savunma ihtimalim var. Arkadaşlar sakin oynayıp bu maçı bir şekilde alacağım. De öyle öldürücü kartlar var ki adamda, anasını satayım yani. Moralimin içine ediyor. Yok yok. İnanıyoruz. Cellat. Birlik vurma şerefsiz. Zaman felaketimiz elimizde, elimizde. Şimdi gel hadi gel artık gel. Ağzını kırdığım nasıl kart yiyor. Normalde olsa hiçbir şey yapamaz ama level yüksek abi. Hey! Zaten burada maç kazanamıyorum. <laughs> Roket attı. <laughs> Pro pro. Bravo. Ananın ki. Hayır hayır hayır. Ya lütfen ya. Ya ananı keseyim ananı. Oğlum şuna vurun artık. Ya şerefsizin evladı gitti dondurma attı ya. Valkür'ü tutturabilseydim Pekka'nın Valkür'e vurmasını sağlayacaktım ama işte geç kaldım herhalde ya. Leveline sıçayım, beyninize tüküreyim sizin. Başka bir şey demiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Açıklamada linkler var, her şey. Twitch kanalı vesaire her şey var. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.